Bu program sayesinde artık edit yapmak gerçekten çok kolay. Aslında bu program olarak bahsettiğim şey bir GitHub projesi. Herhangi bir tarayıcınızın arama kısmına Auto Editor yazarak bu GitHub projesine erişebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi ilk başta Auto Editor olarak çıkıyor. Aşağı doğru indiğimizde nasıl kurulacağından bahsetmişler. Öncelikle bu programı bilgisayarımıza kurabilmek için bilgisayarımıza Python 3'ü indirmemiz gerekiyor. O sebeple açıklama kısmında vermiş olduğum linkten Python 3'ü indirebilirsiniz veya arama sekmenize direkt Python 3 yazarak da indirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz kısımdan Python 3'e tıklıyorum ve buradan da Download Python 3.10'u indireceğim. Masaüstümü seçiyorum ve kaydet diyorum. Şimdi Python 3'ü kurarken dikkat etmemiz gereken şu şekilde bir kısım var. Python 3'e tıklıyorum ve bu kısımdan Add Python 3.10 to Path kısmını işaretlemeniz gerekiyor ve bunu işaretledikten sonra Install Now tuşuna tıklayabilirsiniz. Kurulumda tek dikkat edilmesi gereken yer burası. Görmüş olduğunuz gibi kurulumumuz başarılı. Close tuşuna tıklıyorum ve daha sonra başlatımıza gelip cmd yazıyorum. Yani komut sistemini çalıştırıyoruz. Bu kısımdan kurulumu gerçekleştirebilmek için bazı kodlar yazmamız gerekiyor. İlk başta yazmamız gereken kod pip install upgrade pip. Daha sonra enter'a tıklıyorum. Şimdi bu kısımda benim başıma gelen sizin de başınıza gelebilir. Erişim engellendi yazısını görebilirsiniz. Erişimin engellenmesinin sebebi komut sistemini yönetici modunda çalıştırmamamız. O sebeple yine cmd'yi açıyorum ve sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyorum. Şimdi o hatayı almıyor olmamız lazım. Tekrardan yazıyorum. Pip install --upgrade pip ve görmüş olduğunuz gibi upgrade'imiz yapılmış. Şimdi auto editor'ü yüklememiz gerekiyor. Bunun içinse pip install auto-editor yazıyorum ve auto editor için gerekli olan kısımları yüklüyor. Görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde yüklendi. Bu kısımda artık auto editörü kullanabilir hale geliyorsunuz. Bu programın kullanımından bahsedeyim. Diyelim ki bir video çektiniz. Bu videonuzda bu bilgisayar ve videoların içinde. Şimdi öncelikle dikkat etmeniz gereken şu şekilde bir şey var. Videoların isimlerinde kesinlikle boşluk olmayacak ve bu görmüş olduğunuz uzantıda da kesinlikle boşluk olmayacak. Bunların ikisine kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor, yoksa program çalışmıyor. O yüzden bu kısımda görmüş olduğunuz gibi şu tirenin yanında iki tane boşluk var. Bunları yok etmek için direkt burayı silip sadece örneğin CS yazıyorum ya da herhangi bir şey yazabilirsiniz. Önemli olan aralarında boşluk olmaması. Çünkü boşluk olursa çalışmıyor program. Ben bunu masaüstüme atacağım. Şimdi videonun yolunu öğrenebilmek için videoya sağ tıklayıp özelliklere geliyorum ve bu kısımda konumu gösteriyor. Bu konumu kopyalıyorsunuz ve bir tane metin belgesi açıyorsunuz. Bir metin belgesi açtım. Metin belgesinin içine bu yolu yapıştırıyorum. Programı kullanabilmek için yazdığımız bir komut var. Bu kodsa auto-editor. Daha sonra araya boşluk koyuyorsunuz ve bu yolu yazıyorsunuz. Fakat bu yolu yazmanız yetmiyor. Bir de videoyu belirtmeniz gerekiyor. Yani buradaki slash kısmını kopyalayıp tekrar burayı yapıştırın. Bu sayede videonun ismini belirtiyorsunuz. Örneğin cs mp4 yazdık biz. cs.mp4.
Sizde bu uzantılar gözükmeyebilir bu arada. Onun için de klasör ayarlarına gelmeniz lazım. Class yazınca direkt bu üst tarafta çıkıyor. Dosyaların ve klasörlerin arama seçeneklerini değiştir diye. Bu kısımdan görünüme tıklayacaksınız ve bu tiki kaldıracaksınız eğer sizde bu tikliyse. Bunun sayesinde de dosya uzantılarını görebilir hale geleceksiniz ve uygula deyip tamam diyeceksiniz. Bu sayede MP4 uzantısını görebileceksiniz. Eğer sizde burada AVI yazıyorsa siz buraya cs.avi yazacaksınız ya da hangi uzantıya sahipse onu yazacaksınız. Ve bir de frame margin belirtmemiz gerekiyor. Bu frame margin tam olarak nasıl açıklayacağım bilmiyorum. Bu iki videonuz arasındaki boşluğun, yani o kesilen yerin ne kadar uzunlukta olacağını gösteriyor. Daha sonra buraya tire tire frame alt tire margin ve arasında ne kadar boşluk olsunu belirteceğiniz sayıyı giriyorsunuz. Bunu 0'dan 10'a kadar girebilirsiniz. Ama ben 3'ü öneririm. 3 bence en iyisi. Eğer daha fazla arttırmak isterseniz 5 yazabilirsiniz. 7 yazabilirsiniz. Çıkan videoya göre kendi istediğiniz sayıyı yazabilirsiniz deneyerek. Ben 3'ü tercih ediyorum. Bence en iyisi 3. Daha sonra bir boşluk daha, hiçbir şey eklemezseniz videonuz otomatikman MP4 şeklinde siz nereyi seçtiyseniz oraya geri çıkar. Yani mesela ben burayı seçtim. Şu anda seçili yer masaüstüm. Buraya geri çıkacak yapılan video. Siz örneğin videolar klasörünü seçtiyseniz videolar klasörünüz çıkacak. Bir de şu şekilde bir şey var. Tire exp yazarsanız bu hem DaVinci'de hem Premiere Pro'da edit yapabilmenizi sağlıyor. Yani ona özel bir dosya çıkıyor. EXP dosyası ve bu işinizi aşırı fazla kolaylaştırıyor. Kendi otomatik kesmiş olduğu bir hali sizin editleyebilmeniz için size gönderiyor. Mükemmel bir şey. Şimdi buraya kadar yaptık. Bu EXP dosyası siliyorum çünkü MP4 olarak çıkartsın. Burayı da kopyalıyorum ve CMD dosyamı açtıktan sonra CMD dosyama yapıştırıyorum ve Enter'a tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda videoyu yapıyor ve yüzde olarak da biz burada görüyoruz. Bazen bu şekilde donabilir ya da herhangi bir sıkıntı olabilir. O zaman direkt CMD dosyasını kapatın. Eğer kapanmıyorsa görev yöneticisinden kapatmaya çalışın. Görmüş olduğunuz gibi kapattım. Daha sonra CMD'yi tekrar açıp tekrar yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi tekrardan yapmaya başladı. Şimdi şunu söyleyebilirsiniz. Ben cidden bunu yapmak için bu kadar uğraşacak mıyım? Bunların hepsini sürekli sürekli yapmak zorunda mıyım? Kısmen evet, kısmen hayır. Ben bunu olabildiğince kolaylaştırmak için bir kod yazdım. Yine onun nasıl yapılacağını göstereceğim. Açıklama kısmından kopyalayıp direkt benim yaptıklarımı yaparak bu işi sizin adınıza daha kolay ve yapılabilir hale getirebilirsiniz. Ayrıca bu kısım sizin bilgisayarınızın donanımına ve hangi özelliklere sahip olduğuna göre aşırı fazla değişiklik gösteriyor. Sizin benim bilgisayarımdan daha iyi bir bilgisayarınız varsa sizde çok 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 daha kısa sürede bitecektir. Ve görmüş olduğunuz gibi CS Altered olarak şu anda dosyayı yazıyor ve yazdığı zaman da size bu işlemi gerçekleştirmek için ne kadar zaman harcadığını hem saniye hem de dakika olarak da gösteriyor. Şimdi benim yazdığım koda geçelim. Öncelikle burada oluşturmuş olduğunuz gibi yeni bir metin belgesi daha oluşturuyorsunuz. Bu metin belgesinin içine benim aşağıda vermiş olduğum kodlarımı kopyaladım ve yapıştırıyorum. Daha sonra dosya kısmına gelip farklı kaydet diyorsunuz ve masa üstünüzü seçip Veya istediğiniz başka bir yer olur. Orayı seçip buradaki kayıt türünü tüm dosyalar, buradaki isimde herhangi bir isim girebilirsiniz. Örneğin auto editor yazalım ve buradaki txt dosyasını bat olarak değiştiriyorsunuz. Daha sonra kaydet diyorum ve görmüş olduğunuz gibi buraya yapmış olduğumuz bat dosyamız geldi. Şimdi oluşturduğumuz uygulamayı açıyorum. Bu kısımda videonun yolunu belirtmeniz lazım. Çekmiş olduğunuz videoya sağ tıklayıp özellikler deyin ve konum kısmından nerede bulunduğunu kopyalayacaksınız Ctrl-C ile. Daha sonra buraya yapıştırıyorum. Videonuzun ismini girin diyor ve buraya da dikkat çekmek istiyorum. Öncelikle videonuzun isminde ve klasörlerinde boşluk olmamasına dikkat ediniz diyor. İlk başta da dediğim gibi hem videonun isminde hem de klasörlerinde boşluk olmaması gerekiyor. Çünkü klasörlerinde boşluk olduğu zaman maalesef ki program çalışmıyor. O yüzden buna çok dikkat etmeniz lazım. Yani diyelim ki videolar klasöründe siz şu şekilde bir klasör oluşturdunuz. Murat boşluk klasör diye. Bu klasör mesela çalışmayacaktır. Türkçe karakterler çok fark etmiyor ama boşluk olduğu zaman direktman etkileniyor. O yüzden boşluk bırakmamaya özen gösterin. Eğer boşluk bırakmayı düşünüyorsanız boşluk yerine en azından tire koyabilirsiniz veya hiçbir şey koymayabilirsiniz. En azından bu şekilde yapmanız lazım eğer programın çalışmasını istiyorsanız. Ve videonun ismini giriyorum. Videonun ismi CS. Kesim aralığı bu dediğim gibi boşluğun ne kadar uzun süreceğini gösteriyor kesilen aranın. Onu da 3 yapıyorum ve bu kısımda çıkarmak istediğiniz yeri seçiyorsunuz. Örneğin EXP yazarsanız Premiere Pro ve DaVinci Resolve'a çıkartıyor. Eğer --export Final Cut Pro yazarsanız da Final Cut Pro'ya çıkartıyor. Eğer boşluk bırakacaksanız direkt MP4 çıktı alıyor ya da AVI yaptıysanız AVI çıktı alıyor. Ben EXP'yi denemek için EXP yazacağım. EXP yazıyorum ve görmüş olduğunuz gibi çok aşırı hızlı bir şekilde yaptı videoyu. Bu yazmış olduğum bat dosyası sayesinde çok daha kolay ve aşırı hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi size aralarındaki farkı gösterebilmek için iki videoyu da süreleriyle beraber size göstereceğim. Bu süre tabii ki videonun içindeki boşluklara göre de değişiklik gösterir. Ne kadar fazla boşluk olursa o kadar fazla kesim yapacaktır ve videonun süresi de o kadar fazla kısalacaktır. Şimdi size farkını gösterebilmek için şu şekilde bir video çektim. Merhaba, ben bunu. Bu şekilde aralarında bayağı bir boşluk bıraktım ve özelliklerine baktığımız zaman ayrıntılarından 28 saniyelik bir video olduğunu görebiliyorsunuz. Bu programımızı kullanarak aradaki farka bakalım. Özelliklerden konuma geliyorum. Konumu kopyaladım, yapıştırdım. Daha sonra ismini giriyorum. Direkt F2'ye tıklayıp Ctrl-C yapıp da seçebilirsiniz. Böyle uğraşmak istemezseniz. Ctrl-V yapıp Enter'a tıklıyorum. Aralığını giriyorum 3 ve MP4 olarak çıktı almak istediğim için direkt hiçbir şeye basmıyorum. Merhaba, ben bunu. Bugün sizlere videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür. Görmüş olduğunuz gibi bu kadar kısa ve aradaki boşlukların tamamını kesmiş. Şimdi tekrardan bakalım. Bunun özelliklerini tıklıyorum ve ayrıntılarına geliyorum. Ayrıca kesilmiş videonun özelliklerini tıklayıp ayrıntılarına geliyorum. İkisini karşılaştırdığımızda biri 28 saniye, arada bir sürü boşluk bıraktığım için, öteki 4 saniye. Bu şekilde işlerinizi aşırı hızlandıracak, editlerinizi aşırı hızlandıracak bir programı göstermek istedim. Dediğim gibi bu bat dosyasını direkt kendiniz oluşturabilmeniz için ben açıklama kısmına bütün hepsini bıraktım. Bütün kodları bıraktım. Oradan kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Ayrıca şu şekilde bir şey daha söylemek istiyorum son olarak. Bu bat dosyası tamamen MP4 üzerine yapıldı. O sebeple eğer AVI'de ya da farklı bir formatta kullanmak istiyorsanız buradaki en son kısımda çıkacak olan Auto Editor Way kısmına diyelim ki AVI'de kullanacaksınız. Bu kısmı AVI olarak değiştireceksiniz veya farklı bir formatta kullanacaksanız örneğin FLV olabilir. Burayı da FLV olarak değiştirip yine kaydedeceksiniz. Bu sayede siz otomatik FLV dosyaları üzerinden yapabileceksiniz bu işlemi. Eğer bu videonun formatı AVI ise buraya AVI yazacaksınız ve dosyayı kaydedeceksiniz. Siz de bu şekilde bir yol izleyeceksiniz. Eğer tekrar geri çevirmek isterseniz dediğim gibi buraya MP4 yazıp tekrardan kaydedeceksiniz. Bu sayede direkt yazabilirsiniz. Ayrıca bunu bir edit programına nasıl açabileceğinizi göstereyim. Bunu açabilmek için buna sağ tıklıyorsunuz. Birlikte aç deyip direkt açmak istediğiniz programı yazıyorsunuz. Direkt açmak istediğiniz programda açıyorsunuz. Örneğin başka bir uygulama seç deyip ben DaVinci'yi seçeceğim. DaVinci'yi seçtim. Tamam diyorum. Eğer Premiere Pro'da kullanmak istiyorsanız direkt bunun aynısını Premiere Pro'ya yapacaksınız. Ve burada da Import Timeline diyeceksiniz. Direkt Import Timeline'a basıyorum ve size Auto Editor Video Group olarak gösterecek. Bunu da OK diyeceksiniz ve bu sayede videoyu atabilmiş olacaksınız. Bu şekilde edit programlarında kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi kesimlerini yapmış, boşlukların tamamını kesmiş. Umarım videom yardımcı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve gelecek videolardan haberdar olmak içinse abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha sonraki videolarda görüşürüz. İyi günler.